Olay Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Yavuzlar Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre D Y evinin önünü temizlerken bir anda karşısına çıkan şahsın saldırısına uğradı. Zanlı yaşlı kadını bağırmaması için ağzını kapatıp onu darp ederek kapısı açık olan evin içine soktu. Burada da kadına yönelik şiddetini sürdüren saldırgan D Y'nin yetmiş lirasını gasp edip sonrasında hiçbir şey olmamış gibi evden dışarı çıkıp bölgeden uzaklaştı. Çevredekilerin yaşlı kadının sesini duyması üzerine durum polis ve sağlık ekiplerine bildirildi. Ambulansla hastaneye kaldırılan yaşlı kadın buradaki tedavisinin ardından taburcu edildi. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Gasp Büro Amirliği ekipleri de zanlıyı yakalamak için çalışma başlattı. Polis bölgedeki güvenlik kameralarını inceleyerek saldırganın çocuk cinsel istismarı, yağma ve kasten yaralama gibi suçlardan on ayrı kaydı bulunan Taner K. olduğunu belirledi. Polis şüphelinin Osmaniye'nin Kadirli ilçesindeki adresini tespit edip baskında yakaladı. Adana'ya getirilen şüpheli emniyetteki ifadesinde yolda yürürken yaşlı kadın benden yardım istedi. Ben de insanlık namına ona yardım ettim. Ancak içeri girerken ayağım takılıp kadının üzerine düştüm. Yaralandığını görünce de paniğe kapılıp kaçtım diyerek kendini savunduğu öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından şüpheli sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.